Vallahi baban güzel isim koymuş.
Babaannemiz, evet.
Bugün Mer- bugün Mersin'den iki tane misafirimiz var burada. Peki nasıl, salonu nasıl buldun?
Salon mükemmel.
Değil mi Berkant? Çok güzel salon.
Çok güzel salon. Buna diyecek bir şey yok.
Bugün de
Çalışanlar gayet güzel.
siz de güzelsiniz. Yani salon yani şey, bugün bayağı bir yoğun, kalabalık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Aşırı bak, geçen geldim o kadar değil ama bugün nedense çok yoğun.
Bugün mü geldiniz siz?
Yok, on gün oluyor geleli.
Ha, on gündür buradasınız.
Evet, on gündür buradayız.
Oo, yan tarafta güzel bir manzara var ama.
Yan taraftaki mükemmel.
Güzel de dolmadı. Dolsaydı o daha iyi olacak.
Bir tane atmadı işte.
Darısı başınıza bari.
Darısı başımıza Bülent Bey. İnşallah olur.
E, kaç gün daha buradasın?
Hemen hemen bir on beş gün daha buradayız Bülent Bey. on beş gün sonra evet.
Güzel. Gelmişken kalalım dedim. İş için mi?
İş için buradayız. Evet, iş için. on beş gün daha kalırsak ondan sonra gideceğiz. Ama tekrar geri geleceğiz tabii ki.
İ- İş, işi olsun da ya.
Ya tekrar geri geleceğiz tabii. Sizi görmeye de geliriz.
Eyvallah, sağ olasın.
Madem sürpriz yapıyorsun ya Bülent Bey, yani böyle ekran güzel. İnşallah aynı şeyi yakalarsın. <laughs> Bize de
Yani.
Yani.
sürpriz olur.
Hayır, şimdi çekerken bir şey atsa da bari.
Yani.
Ya demin attıydı, biraz önce gelseydiniz. İki defa şey yaptım.
Tablo mu yaptın?
Evet evet.
Tablo yaptın.
İki defa tablo yaptım. Beş dakika önce.
Yani arkadaşım beş dakika önce gelmedi yani. Gelse.
Ya. O da geziyordu. Buralarda Bülent Bey'i bulayım, Bülent Bey'i bulayım diye.
Abi merak ettik ya adam.
Kısmet.
Gerçekten güzel sohbeti var. Güzel var.
Eyvallah, sağ olasın ya. Bir ara biz de Mersin'den ev almıştık. O zamanlar ben Erzurum'daydım işte. Babam çalışıyordu. Emekli olmadan önce kooperatife yazılmıştı Mersin'e.
Evet.
Arkadaşları ne yaptı ne etti vazgeçirdiler. Yoksa Mersin'e biz de yerleşiyorduk yani.
Sahil kenarında mı?
Evet evet.
Ama Bülent Bey sizin memleketiniz de çok güzel ya. Çok gezdik yani.
Hangisi? Erzurum mu?
Erzurum, Erzurum.
Erzurum çok güzel.
Evet güzel abi.
Ama soğuğuna dayanabilirsen.
Soğuğu çok kötü ya. Soğuk yok abi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi Berkant? Bak.
Evet.
Üniversiteyi Edirne'de okudum. Abi böyle soğuk bir memleket
Evet.
Evet evet.
olamaz ya.
Edirne mi?
O
Oranın güzel.
Edirne, Eskişehir.
Me- Meri, Meriç, Meriç'le Tunca Nehri'nin o soğuğu bıçak gibi kesiyordu yani.
Abi Erzurum'un soğuğu farklı bir soğuk. Tamam çok soğuk. Bizim için çok soğuk ama yani diğer yerlerin soğuğu değil.
Yok ya öyle deme vallahi ya.
Yani yok yok mümkün değil.
Diğer yerlerin soğuğu gibi. Daha soğuk.
Yani çok soğuk ama yani çok fazla etkilemiyor.
Benim ilk orta lise orada bitti. Ben on, bak doksan ikiye çıktık, bir daha gitmek nasip olmadı inşallah. Yani giderim tatil amaçlı ama yani.
İnşallah inşallah.
Çok soğuk memleket bizim orası ya.
İnşallah bilir. Şimdiden başlamıştır değil mi? Sizin soğuklar.
Ekim'in bugün kaç? yedisi.
Evet.
Şimdi soba yakıyorlardır vallahi.
Biz de burada kısa kollu geziyoruz değil mi?
E cennet burası ya. Oo iyi oldu Berkan.
Vallahi senin şansına. Hep yirmi beşi açıyordu bu. Vallahi senin şansına Bülent Bey.
İyi. İlk defa birisi benim şansıma iyi dedi yani.
Kısmetli adamsın ya. Abi vallahi boşa getirme millet seni ya.
Ama seni seviyorlar. Öyle deme Bülent Bey yani.
E, eyvallah sağ olun ya.
Ayağımı sürüyorum biliyorum diyorsun ama yok seni seven çok yani.
Abi senin sevgin büyük ya. Gerçekten büyük ya.
Ben yorumları falan takip ediyorum.
Hani gizli ordu var ya abi. Sen şu anda gizli ordu takibindesin yani öyle bir şey.
Evet. Yani bakıyorum da şeyi her geçen gün şeyde abone sayısı da artıyor.
Yani.
Evet evet.
Ya mesela biz diyoruz ki ya işte e, Bülent Bey var diyoruz mesela Biga'da hani şu işte YouTube'da diyoruz falan şu sayfada girdiğinde hani görürsün falan. O ona o ona o ona e, bu vesileyle zaten aldı başını gidiyor maşallah. <laughs>
Murat abi ne yapıyorsun? Efendim. Efendim. Efendim abi.
Bir şey yapsana.
Yok abi konuşmadım. Dün aradım Nuri Bey'i. Açmadı telefonu. Bugün de konuşmadım abi. İyi tamam konuşayım abi. Tamam. Tamam konuşuyorum şimdi abi. Berkan sana bol şans. Bir tane açamadın sen şeyi ama o yıldızı iyi oldu.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Teşekkür.
yetmiş beşi bulduk.
<laughs> Değil mi?
O, o yeterli. Kafi benim için. Tamam mı? Hadi bir tane daha açsın.
<laughs> Açmadı.
Atma. Hadi şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim Bülent Bey, size kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olasın.